Bibi, Lily ve bu yeni gelen gölge karakterle beraber maç kazanmaya çalışacağız düelloda. Bir tane vurdum gitti. Bibi, Bibi galiba arkadaşlar kaybedecek. Hemen gittim, kaçtım. Şimdi Bibi ile ilk olarak kaybettik. Hemen Lily ile görünmezliğimizi bastık arkadaşlar, gidiyorum. Karşımda Leopard Max yapıştırdım.
Oo, iyi bir kill.
Çok iyi bir oyuncu olarak çok iyi bir fake attım. Şu uzaklaştırsana şuradan iki dakika. Oy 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 oy.
Ulti. Ulti sayesinde kazandım.
Ultiler hep benim yardımcım olur arkadaşlar.
Ulti olmasan ölebilirdin.
Ben Nanay.
Nanayiko B B Q.
Aa, A F K A F K. Öldürmeyeceğim.
Öldür lan.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Aa! Hile.
Saplarlık geçti.
Hile sattım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi.